Sevgili Eskişehirliler, değerli basın mensupları. Gelecek adına bizi umutlandıran ve mahkemeler varmış dedirten güzel bir haber aldık. Bilindiği üzere Alpagut Atalan bölgesinde kurulmak istenilen madenle ilgili uzun süreden beri bir mücadele içerisindeyiz. Verilen mücadele siyasi kimlikler, düşünceler ve ait olunan cemiyetler bir tarafa konarak sadece şehrimiz, geleceğimiz adına verdiğimiz bir mücadeleydi. Bu süreçte her zaman olduğu gibi aziz milletimiz ve kıymetli halkımızın zihnini bulandırılarak karşımıza çıkartılmak istenmiştir. Güya istihdam, kalkınma ve zenginlik vaatleriyle bölge halkı başta olmak üzere tüm vatandaşlarımız kandırılmak istenmiştir. Ve yine her zaman olduğu gibi bunun karşısında duranlar ise hain, terörist gibi çirkin ithamlara maruz kalmıştır. Oysa birlikte yürütmüş olduğumuz mücadele içerisinde hiçbir taşkınlık ya da herhangi bir vatandaşımızı incitecek, maddi ve manevi zora sokacak hiçbir davranışta bulunmamıştır. Anayasal haklar kullanılarak basın açıklamaları ve görsel işitsel çalışmalar yapılmıştır. Bunun dışında yine yasal hakkımız olan mahkemeye başvurulmuştur. Şükürler olsun ki mahkemeden şimdilik istediğimiz netice alınmıştır. Devamının geleceğine ve projenin topyekün iptal edileceğine inancımız tamdır. Bu konuda mücadele eden, emek veren herkesi tebrik ediyor, mücadelemizin devamını diliyorum. Açılan dava neticesinde mahkeme işlemin hukuka aykırılığını ve uygulanması halinde telafisi güç ve imkansız zararlar doğurabileceğini tespit ederek itiraz yolu kapalı olmak üzere bu kritik kararı aldı. Önemi ve kıymeti herkes tarafından bilinen tarımsal üretimi, su varlıkları ve iklimiyle şehrimizin doğal güzelliği olan Orta Sakarya Havzası'nın korunması çok ama çok önemlidir. Bu karar sadece Eskişehir'imiz için değil, katledilmek istenen tüm doğal güzellikler için de çok önemlidir. Emsal teşkil etmesinin yanında doğasını korumak isteyen insanların mücadelesini teşvik etmesidir. Alınan karar doğal varlıkların muhafaza adına çok önemlidir ancak yeterli değildir maalesef. Proje hakkında verilen ÇED gerekli değildir kararının da iptal edilmesini bekliyoruz. Süreci yakından takip ediyoruz ve hayırlı haberlerin devamını diliyoruz. Basın açıklamamıza gösterdiğiniz ilgiye teşekkür eder. Hepinize hayırlı günler dileriz.